خلال <applause> الله والمسلمين. آمين اللهم آمين اللهم قهر الكفرة والفجر آمين اللهم اشغل الظاهر آمين آمين. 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 <applause> آمين. آمين. الله اللهم <applause> يا, محمل الله محمل يا محمل الاحوال. الله. الله. <تصفيق <تصفيق> يا الله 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 آمين. اللهم يا اللهم يا اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم اللهم نسألك العفو والعافية اللهم اللهم نسألك إيمانا ليس بعده الكفر <applause> اللهم نسألك إيمانا ليس بعده الكفر اللهم نسألك إيمانا <applause> ليس بعده الكفر اللهم نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة وإلى شرف النبي وآله وصحبه إن شاء الله كافة وإلى أرواح المسلمين وإلى هذه المرحومة خاصة لله الفاتح اللهم صل على Değerli kardeşlerim, namaz öncesi hatırlatmıştım. Bir kez daha hatırlatıyorum. İsmail hocamı şöyle üzmeden, eziyet vermeden ambulansa bir alalım. <laughs> Güzel <laughs> nasıl belirlendi ise o şekilde arkadaşlar. Kardeşlerimden rica ediyorum olduğumuz yeri terk etmiyoruz. İlk önce İsmail hocam alıyoruz. Mehmet hocalarımıza müsaade edelim bir geçsinler. Arada koridor. Evet söyleyeceğim. Değerli kardeşlerim, evet. merhume hacı annemiz evet. Yuşa Hazretleri mezarlığına evet. defne olacaktır. Evet. Evet. kadar cemaatimiz için Beykoz Belediye'mizin tahsis etmiş olduğu evet. otobüsler vardır. Açın. Dileyen bu araçlara binebilirsin. Evet. evet.